Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir nefis serinletici yaz içeceğiyle geldim. Çok güzel, bardağın içine buz döküp içine meyve suyunu döktüm ve içtim. İlk önce dalından tazecik kırmızı meyveleri yani erikleri topladım. Daha sonra yıkadım. İnce ince dilimler halinde kesip büyük tenceremin içine güzelce doldurdum. Bu eriklerin de hiç kurtu yoktu.
Dur dur.
Köye gidince görmüştüm. Tadı baktım ki çok güzel. Kesinlikle bunu dedim ki bir içecek yapayım da yiyelim. Evet, içine 1,5 su bardağından daha fazla şeker döktüm.
Dur dur.
Daha sonra da bunları güzelce ocağa götürüp kaynatmaya başladım.
Tamam.
Gördüğünüz gibi çok fazla kaynatmadım.
Hadi mis.
Ama 6-7 dakika mutlaka kaynamıştır diye düşünüyorum. Dakika tutmadım.
Değil mis.
Ben şöyle eriklerin biraz şekli bozulunca rengini de iyi vermiş gördüğünüz gibi.
Ne diyeceğim?
O zaman işte altını kapattım.
Bal gibi, bal gibi.
İçine 2,5 litre su koydum.
Çünkü bal gibi.
Neyse daha sonra soğuttum. Sonra sunum yapacağım bardağı elime aldım. Kenarlarına bal döktüm. Bala da iyicene şöyle bir döktüm ki şekerlemeler yapışsın diye. Şimdi herkes böyle sunum yapıyor ve çok hoşuma gidiyor benim de. Sizler de eminim beğeneceksiniz. Daha sonra kenarlarına şekerlemeler döktüm. Hatta baktım ki dökülüyor, dökülüyor, olmuyor. Aldım bardağı ters çevirdim. Öyle şekerlemeleri buladım. Evet. Buladıktan sonra bardağımı ters çevirdim. O zamana kadar da erik suyum soğumuştu. Erik suyum soğumuştu. Ben erik suyu ya da bütün içecekleri şekerli seviyorum. Ayrıca ailemde herhangi bir şeker hastalığı yok. O nedenle de korkmuyorum. Siz istediğiniz kadar şeker atabilirsiniz. Bunlar buzlar. Buzları önce bardağıma döktüm. Güzel bir görüntü sergilemek ve daha çok soğuk olsun diye. 2 dal nane ekledim. Onun içine de nefis yaptığım yaz içeceğim olan güzelim erik suyunu döktüm. Ben bunu çok beğendim. Sizler şekerini istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Ya da suyunu daha fazla yapıp daha da az yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin damak tadınıza kalmış bir şeyler. Biz çok beğendik. Benim oğlum da çok beğendi özellikle.
Nasıl buldun?
Güzel buldum.
Güzel buldun.
Çok güzel, çok güzel deyip
Başka?
Başlar güzel buldum.
deyip duruyordu.
Başka da güzel buldum. <laughs>
Şekerlemeleri de zaten seviyor.